Bugün sizlere Gate nokta io'ya nasıl üye olunur, nasıl alım satım işlemleri yapılır, bunun gibi size Gate nokta io kullanımını anlatacağım. Ayrıca burada tüm kullanıcıların katılabildiği çok güzel bir startup mevcut. Bunu da anlatacağım. Hazırsanız hadi videoya geçelim. Merhabalar, Kripto Kurdu'na hoş geldiniz. Şimdi öncelikle Gate nokta io'ya nasıl kaydolur size bundan bahsetmek istiyorum. Siz de bunu bir YouTube videosu olarak izleyeceksiniz. Şu an aynı bu şekilde izlerken aşağı kısımda açıklamalarda size link bırakmış olacağız. Buradaki linkle yüzde otuz komisyon indirimli bir şekilde Gate nokta io'ya kaydolabilirsiniz. Buna tıklıyorsunuz. Buraya geldikten sonra zaten referans kimliği kısmı otomatik olarak dolu bir şekilde geliyor. Siz buraya e-posta ya da telefonunuzu girerek, e, bir de şifre oluşturarak kaydolabiliyorsunuz. Eğer mobilden giriş yapacaksanız da burada Q R kodu okutarak, e, mobil uygulamayı indirebilirsiniz. Tabii ki bizim referansımızı girerseniz de yüzde otuz komisyon indiriminden yararlanacaksınız. Evet, hesabımı oluşturdum. Ardından böyle bir sayfa beni karşılıyor. Burada da kimliğimi doğrulamamı istiyor. Burada hemen şimdi doğrulaya tıklıyoruz. Eğer böyle bir ekran karşınıza çıkmazsa yine burada insan ikonundan kişi ve kurum doğrulama bölümüne gelip K Y C'nizi yapabilirsiniz. Şimdi ben buradaki kimlik doğrulamaya tıklıyorum. Buraya gelip hemen doğrulaya tıklarsanız sizden bilgilerinizi isteyecek. Bunları dolduracaksınız. Ardından kimlik fotoğrafınızı falan da isteyecektir. Bunları da gireceksiniz ve ilk kimlik doğrulamasını tamamlayacaksınız. Ardından adres doğrulama kısmı var. Bunda da yine E-Devlet'ten ikametgah belgenizi alarak bunu da doğrulayabilirsiniz. Bu aşağı kısımda da benden telefon numaramı eklememi istiyor ya da Google Authenticator eklememi istiyor. Burada da hesap güvenliğinizi arttırmak için bunları ekleyebilirsiniz arkadaşlar ki zaten bunlar da lazım. Burada size nasıl yapmanız gerektiğini adım adım anlatıyor. Evet, K Y C işlemini tamamladım. Artık buraya bakiye yatırabilirim. Buraya gelip fon yönetimi kısmından varlıklara genel bakış bölümüne geçiyorum. Siz de, e, eğer telefondan giriyorsanız sağ altta bulunan varlıklar bölümünden bu sayfaya erişebilirsiniz. Burada yatırma bölümüne tıklayınca beni on-chain para yatırma kısmına atıyor. Ee, diğer kısmını şu an kullanmayacağız. Siz bu hesabı yeni açtınız ve buraya para nasıl yatırırsınız ben size bunu anlatacağım. Buraya yatırmaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu kısımda yatıracağınız coin'i seçiyorsunuz. Ben U S D T yatıracağım. O yüzden buraya ellemiyorum. E, yatırmak istediğim ağı soruyor bana. Ben burada Tron ağından yatıracağım. Burada bana bir adres veriyor. Tabii ki ben bunu gidip başka bir borsadan çekeceğim arkadaşlar. Ee, orada da göndereceğim ağı Tron olarak seçmem gerekiyor. Burada ben T R C yirmi ağını seçtiğim için yani göndereceğinizle alacağınız ağ aynı olmalı arkadaşlar. Buradaki adresi kopyalıyorum. Paramı buraya yatırıp geliyorum hemen. Evet, para yatırma işlemini gösterdim. Şimdi aynı şekilde para çekme işlemini de göstereceğim. Yine varlıklar kısmından fon yönetimine gelip bu sayfaya erişebilirsiniz. Burada bu sefer çekmeye tıklıyorum. Burada yine bana çekmek istediğim, e, coin'i soruyor. Ben yine U S D T çekeceğim. Burada bana hangi adrese çekmek istediğimi soruyor ve ağı soruyor. Burada yatırmak istediğiniz adrese giriyorsunuz ve o adresi alırken hangi ağda aldığınızı da, e, Burada girmeniz lazım arkadaşlar. Tron ağı ise Tron'u seçeceksiniz. Binance Smart Chain ağı ise Binance Smart Chain'i seçeceksiniz. Burada tabii coin'den coin'e göre değişecektir. Aldığınız ağ ile yatıracağınız ağ aynı olmalı arkadaşlar. Buna dikkat edin, yoksa paranız yanar arkadaşlar. Evet, bu kısmı da gösterdiğimize göre ana sayfamıza gelelim. Evet, şimdi alsat kısmına gelelim. Burada alsat bölümüne gelerek spot işlemlerden istediğiniz coin'i seçip e, alım satım yapabilirsiniz. Ben zaten buraya bir bakiye attım. Mesela gelip burada Ethereum'la işlem yapmak istiyorum. Ethereum'u seçiyorum burada. İsterseniz alacağınız bir coin varsa ara kısmından da arayabilirsiniz. Buraya geldim. Buradaki kısımla oynamayın arkadaşlar. Biz normal alım satım yapacağız. Vadeli işlemlere girmeyeceğiz. Burada spot seçili kalacak. Burada limit ve piyasayı görüyorsunuz. Şimdi ben limiti seçerek burada almak istediğim mesela otuz altı dolarım varmış. otuz beş dolarlık Ethereum almak istiyorum. Ben şu an buradaki limit emir demek ben üç bin dört yüz nokta elli sekiz dolardan Ethereum almak istiyorum demek. Ben burada ala tıkladığımda bu benim işlemim, emir verilmiş olacak ve Ethereum'un fiyatı bu fiyata düştüğünde, yani üç bin dört yüz dolar olduğunda alım işlemim gerçekleşecek. Ama düşmezse ben alması, yani düşmesini bekleyeceğim burada. Örnek olması bakımından burada bir on dolarlık bu limit emirle al emri veriyorum. Burada fon şifresi istiyor. Hemen bunu giriyorum. Evet, şifremi girdim. Gördüğünüz gibi emir verdim ben şu an. Bu altta verdiğim emri görebilirsiniz. Şu an Ethereum üç bin dört yüz bir dolar olduğu için benim emrime gelene kadar benim işlem onaylanmayacak. Eğer Ethereum üç bin dört yüz nokta elli sekiz dolar seviyesine düşerse benim işlemim olacak. Mesela hemen izleyelim. Gördüğünüz gibi benim emrim şu an oluştu. Çünkü Ethereum'un fiyatı benim verdiğim fiyata geldi. Limit emri size böylece anlatabilmişimdir umarım. Yine aynı şekilde satmak istediğiniz zaman da e, limit emriyle satarsanız yine bir fiyat veriyorsunuz. Burada satmak istediğiniz tutarı, bu tutara geldiğinde Ethereum'larınız satılıyor. Benim az önce aldığım Ethereum'ları ben şu an e, üç bin dört yüz nokta on birden satmak istiyorum. Yine onaylıyorum burada. Yani aşağı kısma emrim düştü. Tabii siz bunu daha hızlı bir şekilde yapmak da isteyebilirsiniz. Bunun için burada piyasayı kullanıyoruz arkadaşlar. Piyasada emir verdiğinizde mesela ben burada elimdeki bakiyenin yarısı kadar Ethereum almak istiyorum. Gördüğünüz gibi ben şu an al dediğimde direkt Ethereum'u alacaktır. Gördüğünüz gibi direkt emrim gerçekleşti. Aşağı kısma düşmedi bile. Yine aynı şekilde sat dediğimde e, elimdekileri sat diyorum. Tabii emir verdiğim ayrı arkadaşlar. Şu an aldığım tüm Ethereum'ları geri sattım. Benim emir verdiğim Ethereum dondurulmuş bir şekilde burada satılmayı bekliyor yine arkadaşlar. Bu ayrı. Size limit ve piyasa emrinin farkını göstermeye çalıştım. Tekrardan ana sayfamıza gelelim. Son olarak sizlere startuplardan bahsetmek istiyorum. Startuplara katılarak ücretsiz bir şekilde tokenlerden kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde size göstereyim.
Buraya gelip projelerde startuplara ücretsiz bir şekilde katılabiliyorsunuz. Şu an bulunan startuplar Gate token tutmayı zorunlu kılmış. Ama bazı startuplarda Gate token tutmanıza gerek yok. Sadece K Y C işleminizi yapmış, on dolarda bakiyeniz varsa minimum, e, buradaki startuplara ücretsiz bir şekilde katılabiliyorsunuz. Hemen aşağı kısımda size S S S kısmında startuplar nedir bunun üzerinden bir anlatayım. Evet, S S S kısmına geldik. Ee, burada zaten bize startupların ne olduğunu anlatmış. İkinci kısımda, e, startuplara nasıl katılabilirim diye anlatmış. Dediğim gibi arkadaşlar biz zaten şu an K Y C'mizi yaptık. Buraya da bir on dolar üzerinde bakiye de attım ben. E, gelip buradaki startuplara katılabiliyorum ve ücretsiz bir şekilde buradaki airdroplara alabiliyorum. Tabii buradaki startuplar, e, V I P seviyesine göre değişiyor. Eğer ben, e, V I P sıfırsam benim alacağım allocation biraz da çekiliş usulüne göre oluyor. Eğer V I P seviyem bir ve üstüyse ben garanti bir şekilde buradan alım hakkı elde edebiliyorum. Ee, tabii ki V I P seviyeniz arttıkça daha fazla alım hakkı elde edebiliyorsunuz. Yine aşağı kısma inelim. Dediğimiz gibi yine K Y C'mizi yaptıktan sonra minimum on dolar bakiyemiz varsa buradaki startuplara katılabiliyoruz. Tabii ki bazı startuplar ekstra olarak farklı özellikler istiyor. Şu an burada olanlar gibi. Yine V I P seviyenize göre değiştiğini söylemiştim. Ee, minimum V I P birseniz buradaki airdroplardan garanti alım hakkı elde ediyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki gördüğünüz gibi V I P seviyeniz arttıkça alım, e, payınız da artıyor. Mesela V I P birde on iken V I P beşte iki yüz elli, V I P on ile on altı arasındaysanız da bin beş yüz alım payına sahip olabiliyorsunuz. Tabii V I P seviyenizi nasıl arttırabilirsiniz? Bunun için de altta bir grafiğimiz mevcut. Ee, V I P bir olmak için minimum, e, on dört gün boyunca G T token tutma ortalamanızın minimum yüz olması lazımmış. Ya da cüzdanınızda bulunan bakiyenin değeri iki bin dolar olması lazımmış. Ya da otuz günlük işlem hacminiz minimum altmış bin dolar olması lazımmış. Bu sayede V I P bir olabiliyorsunuz. Aslında burada hepsinin detayı yazıyor. V I P beşi anlatayım. Bunun için de on dört günlük G T tutma ortalamanız beş bin, e, ya da ortalama cüzdanınızda bulunan varlığın değeri kırk bin dolar ya da otuz günlük işlem hacminiz bir milyon dolar olursa, yani bunlardan herhangi birini karşılarsanız V I P beş olabilirsiniz. V I P sekiz için de elli bin G T token tutarsanız ya da dört yüz bin dolarlık cüzdanınızda bakiye bulundursanız ya da otuz günlük ortalama işlem hacminiz yirmi milyon doların üzerinde olursa V I P sekiz olabilirsiniz arkadaşlar. Tabi buradaki V I P sekiz için bir aylık ortalama işlem hacminizin yirmi milyon dolar olması gerekiyor. Ama biz size birkaç gün önce bir video çekmiştik arkadaşlar. Gate nokta i o ile beraber ortaklaşa bir etkinlik başlatmıştık. Bu etkinliğin süresi de yirmi Nisan'a kadar devam edecek arkadaşlar. Ee, burada mesela V I P sekiz olmak için bir milyon iki yüz bin dolarlık bir işlem hacmine ulaşırsanız V I P sekiz olabilirsiniz.
Tabii ki burada da yirmi milyondu. Yani bizdekinde yirmide bir oranda işlem hacmine ulaşırsanız V I P sekiz kazanabiliyorsunuz. Bunun yanında aynı zamanda da iki bin dolarlık vadeli işlem kuponu kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videomuzun linkini de kartlara koyacağım. İzleyebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Burada gözümüzden kaçan bir kısımlar var mı diye. Yine bu kısımda da alacağımız hisseyi nasıl arttırabiliriz demiş. Burada aslında V I P seviyenizi arttırmanız lazım. Burada nitelikli kopyalarınız dediği kısım sizin burada V I P seviyenize göre paylaşacağınız paylar. Ee, bu yüzden ne kadar çok V I P seviyenizi arttırırsanız o kadar çok alım hakkı elde edebiliyorsunuz. Yani şöyle düşünün arkadaşlar, kaç kişi katıldı bu havuza? Ee, bunu payda yazıyorsunuz. Paya da sizin kattığınız payı yazıyorsunuz. Bununla da toplam dağıtılacak arzı çarptığınızda aslında sizin alacağınız bakiyeyi bulabiliyorsunuz. Tabi buradaki startup aboneliği üç çeşite ayrılıyor. Airdrop, indirim, D A O kitlenmesi. Şu anda genelde airdrop olarak, yani ücretsiz bir şekilde katılıp aldığınız tokenlar var. Diğer türlü de ön satış fiyatından tokenları alabilirsiniz arkadaşlar. Ama şu an sadece airdrop kısmı aktif. Yani ücretsiz bir şekilde katılıyorsunuz ve ücretsiz bir şekilde airdroplarınızı alıyorsunuz arkadaşlar. Aşağı doğru inelim. Ee, yine bahsettiğimiz şeyler, V I P olan kullanıcılar garanti alım hakkı elde ediyor. Tabii ki V I P seviyesine göre. V I P seviyesi sıfır olan kullanıcılar da çekilişe katılıyor. Çekilişten çıkarsa da onlar da bir alım hakkı elde ediyorlar. Tabii ki burada V I P seviyesinin artması daha fazla almanıza olanak tanıyor. Bunun için de size şöyle bir örnek gösterebilirim. Mesela burada V I P on seviyesinde olan birinin Şubat ayındaki toplam getirisini göstermiş. bin üç yüz altı dolar kazanmış totalde V I P sayesinde. Ee, buradaki gördüğünüz projeler yine Gate nokta io Startup'a gelmiş. Bunlara sadece katıl butonuna basarak katılıyorsunuz ve V I P seviyesine göre alım hakkı elde ediyorsunuz arkadaşlar. Ee, V I P on seviyesi de bir aylık getirisi bin üç yüz altı dolar. Yine V I P sekiz seviyesinin de getirisi var. Bu da Şubat ayının V I P sekiz seviyesi olan birinin de Şubat ayında toplam getirisi beş yüz yirmi beş dolarlık bir getirisi olmuş. Yani ücretsiz bir şekilde beş yüz dolar kazanmışlar arkadaşlar. Devam edelim. Ee, burada benim daha fazla anlatacağım bir şey yok gibi görünüyor. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa bunun da linkini açıklamalara bırakacağım. Ee, buradaki sorular ve cevapları isterseniz gelip okuyabilirsiniz. Yani kısacası arkadaşlar Gate nokta io startuplarla birlikte ücretsiz bir şekilde token airdrop'u kazanabiliyorsunuz. Ee, mesela buradaki G T token tut ücretsiz al kısımlarına bir detaylı siz de bakalım. Mesela buna bakalım arkadaşlar. Tıklıyorum. Normalde G T token tutma zorunluluğu yok bazı projelerde, e, bazılarında da var. Tabi isterlere göre bakmak gerekiyor. Şimdi benim ortalama G T tutma bakiyem, e, koşullar karşılamıyormuş. Hemen buraya bakacağım. Burada yazdığına göre on dört gün boyunca ortalama G T tutma varlığımın minimum on olması gerekiyormuş arkadaşlar. Ve aynı zamanda ne kadar çok elimde G T token tutarsam o kadar çok airdrop'tan pay alacağımdan söz etmiş. Şimdi burada aklınız karışmasın arkadaşlar. Mesela ben V I P sekiz olan bir kullanıcıyım ve elimde minimum, e, on bir tane diyelim. Elimde de on bir tane G T token var.
Ben gelip buraya katılabilirim. İki koşuldaki oranıma göre bir alım hakkı elde edeceğim. V I P sekiz olup benden daha fazla G T token tutan varsa benden daha fazla G T tuttuğu için benden daha fazla alım hakkı elde edecektir. Evet arkadaşlar, benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa yorumlarda bize sormaktan çekinmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.